Technopat'tan herkese merhabalar. Ben Ali Güngör. Bugün sizlerle birlikte üç D yazıcılarla ilgili merak ettiğiniz soruların cevaplarını arayacağız. Bugün Bilge Akbağ ile birlikteyiz. Kendisi Protosis'te çalışıyor. Merhabalar Bilge.
Merhaba.
Daha önceden seninle tanışıyorduk ve üç D yazıcılarla ilgili konuşmuştuk.
Evet.
Bugün Technopat izleyicileri için üç D yazıcılardan bahsedeceğiz. Ama önce istersen sen kendini kısaca bir tekrar tanımayanlar için tanıt.
Evet. Ee, ben C A D eğitimleri veriyorum.
Evet.
Ee, üç boyutlu görselleştirme uzmanıyım.
Hı hı.
Üniversitelerde genellikle mimarlık bölümlerinde bilgisayar destekli tasarım dersleri veririm.
Evet.
Bunlar AutoCAD, üç D Max gibi, e, bilgisayar destekli tasarım programlarıdır.
Hep tanıdığımız tasarım programları, mimarların ve genel üç D tasarımcıların kullandığı.
Evet, evet, evet. E, şimdi tabii bu, e, tasarım programlarıyla artık, e, üretim de yapmaya başladık.
Evet.
üç D Printing teknolojisini tanıyacağız bugün.
Hı hı. Evet, üç D yazıcılar şu an, e, zaten gördüğünüz gibi üretim halinde.
Evet. Evet, şu an çalışıyor.
Bunlar üç D tasarımla birlikte yapıyor.
Evet.
Protosis firmasıyla çalışıyorsun şu an üç D yazıcılar için. Bize firmayı biraz tanıtabilir misin? Ne yapıyor tam olarak?
E, firma, e, üç D Printing teknolojisinde, e, kurucu firma olan üç D Systems'ın Türkiye yetkili firmasıdır.
Evet. O zaman üç D Systems'ı önce tanıyalım, sonra Protosis'e geçelim.
Evet. E, üç D Systems, e, Chuck Hull'ın, yani üç D Printing teknolojisini icat eden, e, Chuck Hull'ın kurduğu, e, firmadır.
Evet. Evet. Peki üç D Printing, e, teknolojisi nasıl icat ediliyor?
Şöyle icat ediliyor. Chuck Hull, e, bin dokuz yüz seksen altı yılında stereolitografi adı altında bir teknolojiyle, e, bu olayı başlatmış oluyor.
Evet. Peki stereolitografiyi duyduğum zaman ben şunu anlıyorum. Litografide grafi, yazma, lito ışık demek. Yani ışıkla yazma, stereoda çift kanal, iki taraflı ışıkla yazma gibi bir şey çıkıyor ortaya, doğru mu?
Evet. Şöyle diyebiliriz. Evet. Yani şöyle, buradaki ışık dediğimiz şey aslında lazer, e, ışınları.
Hı hı.
E, bir sıvı içerisinde, bu sıvı bizim ham maddemiz.
Evet.
E, sıvı içerisinde bir tablayla beraber, e, lazer ışınıyla o sıvının sertleştirilmesiyle ürün ortaya çıkıyor, e, çıkıyor.
Hı hı. Anladım.
Ve bu sıvının içerisinden tabla çıktığında orada, e, katılaşmış olarak ürünü görüyoruz.
Yani üç boyutlu bir objeyi makineden, e, çıktı olarak almış oluyoruz.
Evet, aslında üç D Printing teknolojisi budur. Yani bilgisayar ortamında, e, üç boyutlu olarak tasarlanmış herhangi bir nesneyi somut nesne olarak tasarlayarak şu şekilde gördüğünüz gibi elimize alabiliyoruz.
Hı hı. Evet.
Yani bu aslında bilgisayarda tasarlanmış bir çizimken, e, burada tasarlanarak, üretilerek, e, elle tutulur, kullanılabilir, hatta bazen somut ürün olarak elde edebiliyoruz bunu.
Evet. Çok ilginç. Hı hı. Evet. Anladım. Şimdi anladığım şu, üç D Systems dünyada bu teknolojiyi ortaya koyan firma.
Evet.
Protosis de Türkiye'de bu üç D yazıcıları, e, getiriyor ve bunları dağıtıyor.
Evet. Evet.
Sen de burada üç D tasarım yapıyorsun ve ortaya örnek ürünlerin konmasını sağlıyorsun. Her şey doğru mu?
Evet, doğru.
Doğru.
Burada üç boyutlu görselleştirme uzmanıyım.
Üç boyutlu görselleştirme yapıyorsun.
Ee, evet, evet.
Pekala, e, o zaman izleyicilerimiz için bu teknolojinin, e, başka nasıl şekilde çalıştığına değinelim.
Hı hı.
Çünkü benim gördüğüm yazıcı modeli şu an burada bildiğimiz bir Kağıt yazıcı gibi kartuşlar hareket ediyor.
Evet, gidip geliyor.
Normalde mürekkep püskürtürsün kağıdın üzerine ve yazı belirir.
Hı hı.
Peki bunda nasıl oluyor?
Evet.
Özellikle bu makinede merak ediyorum.
Şurada gördüğün makinede aslında o söylediğin teknolojiye çok benzer bir şekilde çalışıyor.
Evet.
Yani üst üste katmanları veriyor.
Hı hı.
Şimdi bilgisayar ortamında bu çizdiğimiz, tasarladığımız nesneyi, e, makinelerin programları katmanlara ayırır.
Evet. Hı hı.
Ve her bir katmanı her defasında üreterek, örneğin burada toz malzemeyle, kompozit bir malzemeyle her defasında o sanki, e, normal printer'da mürekkebi basıyormuş gibi vererek
Anladım. Evet. Hı hı. Aslında mürekkebin de bir kalınlığı var baktığımız zaman.
öyle de düşünülebilir.
Mürekkep kağıt tarafından emiliyor ama eğer mürekkebin bir kalınlığı olmasaydı, mürekkep yerine plastik püskürtseydik her püskürtmede bir katman oluşturacaktı.
Evet. Evet, çok benzer, evet, çok benzer bir teknoloji. Aslında anlattığın şey bu.
Hı hı.
Yani o, e, mürekkep yerine farklı bir malzeme verdiği zaman üst üste onu döşediğinde ürün ortaya çıkartıyor.
Evet. Çok güzel. Bilim kurgu filmlerinde aslında görmeye alışık olduğumuz bir sahne. Böyle parça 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 dilim dilim oluşur ya, ya da böyle dilim dilim M R makineleri insanı tarar, böyle fotoğrafa dönüştürür.
Evet. Evet.
Ben burada zaten bir tane büst görüyorum şu an.
<laughs> Evet.
Bir insan yüzü görüyorum.
<laughs> Doğru.
Bu insan yüzünün katman katman gerçek bir insan mı?
Bu gerçek bir insandır aslında. <laughs> Evet.
Ee, şimdi peki bunu nasıl söyleyeyim? Fotoğraftan mı yaptınız? Nasıl yaptınız?
Şöyle, bunun, e, farklı teknolojileri var. Bir kere, e, seni öncelikle bilgisayar ortamına bir taşımamız lazım.
Aha. Evet, beni tri-, bir dijital hale getirmeniz lazım.
<laughs> Evet.
Zaten dijitaliz ama.
Öncelikle dijital hale getirip sonra üretmemiz gerekiyor.
Anladım.
E, bu yüzden de bir üç D tarayıcı teknolojisi kullanılabilir.
Heh.
E, ikincisi de, e, farklı açılardan fotoğraflama teknolojisiyle seni yazılım ortamına, bilgisayar ortamına taşıyabiliriz.
Anladım. Cep telefonlarında bile bu tarz şeyler aslında vardı. Mesela üç D kameralar vardı, üç D görüntü çekebilen.
Evet.
Onun haricinde de farklı açılardan fotoğrafları çek, birleştir.
Hı hı.
Senin dediğin yöntem çok mantıklı.
Evet, söylediğim bu. Hı hı.
Bir de üç D print, e, üç D scanner teknolojisi var ama ona bugün burada girmeyelim. üç D tarayıcıların nasıl çalıştığı başka bir konuya bırakalım.
Evet, üç D tarayıcıyla veya işte fotoğraflama sistemiyle alabiliyoruz. Onu da alayım tekrar.
Buyur.
E, katmanlar şu şekilde oluşuyor. Şimdi bu bilgisayar ortamına geçtikten sonra model, e, alttan yukarıya doğru düşünüyoruz.
Evet.
Yani bütün, e, üç D printerlar hemen hemen hepsi diyeyim daha doğrusu bu teknolojiyle çalışır.
Hı hı. Tabandan tavana. Evet.
Önce en alt katmanı koyar, sonra onun bir üst katmanını, sonra onun bir üst katmanını koyarak işte bu modeli birebir oluşturur.
Hı hı. Oluşturuyor.
Bu katmanlar genellikle sıfır bir mikron veya iki yüz elli mikron arasında değişebiliyor kalınlıkları.
Hı hı.
Bu şekilde, e, hassasiyeti de tabii ki makinenin değişmiş oluyor ve ürünü görüyoruz.
Evet. Farklı mikron kalınlıklarını yapabiliyor diyorsun. Biz şimdi, e, tabii ki bir çekimden önce bazı hem mikron kalınlıkları hem de ne kadar boyutta üretebildiği konusunda birazcık konuşmuştuk.
Hı hı.
Ben burada bir parça bilgi vereyim.
Evet.
Bu cihaz mesela sıfır bir milimetre kalınlıkta üretim yaparken bir başka cihaz farklı bir teknikle çalışarak on dört mikron, dedi on altı mikron pardon, e, iki yüz elli altı mikron arasında üretim yapabiliyormuş. Tabii bu mikron değerleri neyi ifade ediyor? E, mikron değerlerinin küçük olması bizim daha detaylı çalışabileceğimizi mi gösteriyor?
Aynen öyle. Aslında çözünürlüğün arttığı anlamına geliyor.
Mantık basit. Hı hı.
Eğer çözünürlük, e, fazla olmazsa, yani katman kalınlığı, e, yeterli miktarda olmazsa tasarlanan ürün birebir çıkmaz.
Evet. Hı hı.
Onun yorumlandığını söyleyebiliriz.
Anladım.
Yani tasarım bir miktar değişmiş olur.
Daha yuvarlak hatlarla çıkar diyorsun.
Öyle olur. Dolayısıyla makine ne kadar hassas katmanlar, ince katmanlar oluşturabiliyorsa Eee, o kadar tasarladığımız ürünü birebir elde etme şansı, eee, buluyoruz.
Hı hı. Çok ilginç, çok güzel. Peki üç D yazıcıların ilgi çekmesinin en büyük sebeplerinden biri de insanlara evlerinde ya da ofislerinde her şeyi böyle üretme imkanı verecek olması. Daha doğrusu bu söyleniyor. Yani mesela ben evde kendi modellerimi tasarladım, bir şeyleri yaptım.
Hı hı.
Ortaya bir prototip koydum. Ya da mimarlık, mühendislik bürosunda, e, biz bilgisayar ortamında tasarladığımız bir evin üç D çıktısını kolayca alabiliyor muyuz?
Evet. Kesinlikle. Doğru, aynen öyle. Eee, şöyle oluyor, şimdi birincisi, eee, bilgisayar ortamında, eee, tasarım yapabiliyor olmamız lazım.
Evet. Hı hı.
Eee, eğer tasarım yapamıyorsak, yani eğer kişisel kullanıcılardan bahsediyorsak evimize bir kişisel makine aldık.
Evet. Hı hı, tabii.
Çünkü kişisel makinelerimiz de var, eee, kişilere özel.
Hem kişisel makineler var yani, hem ofisler için daha büyük çaplı düşünülen makineler var.
Hem de profesyonel makine. Evet, evet. Yani sadece zevk için evimize alıp kullanabileceğimiz, eee, tabak, çanak, vazo yapabileceğimiz, oyuncak yapabileceğimiz, eee, makinelerimiz var.
Hı hı. Çocuğumuza oyuncak yapabilir miyiz? Hı hı. Çok güzel.
Evet, bunları alıp, eee, iki şey yapılabilir. Bir, eğer tasarım yapmayı biliyorsak bilgisayar ortamında bunları modelleyerek printer'dan çıkartabiliriz.
Hı hı. Evet. Anladım.
Veya bunu yapabilecek kişi, eee, tabii ki çok fazla geniş bir yelpaze olmuyor.
Hı hı. Evet.
Eee, tasarım programlarını bilmemiz şart değil.
Anladım.
İnternette açık kaynaklar çok fazla. Eee, hazır modelleri bulabiliyoruz. Bu bir cep telefonu kılıfı da olabilir veya hazır bir anahtarlık da olabilir.
Evet.
Eee, hazır kaynaklardan, açık kaynaklardan bu modelleri indirerek kullanabiliyoruz.
Anladım.
Ki zaten genellikle bu üç D printer'ların, eee, kendi kaynakları bulunuyor.
Hı hı.
Örneğin biz, eee, Cube ve CubeX modellerini, eee, burada bulunduruyoruz, satıyoruz.
Evet. Hı hı.
Eee, o modellerin de kendi hazır, eee, tasarımları var.
Şablonları var.
Evet.
Hazır şablonlar. Yani yakın gelecekte internet üzerinden, e, üç D tasarım yapmaya gerek kalmadan hazır bazı şablonları alıp hatta bir miktar değiştirip kullanabiliyor hale geleceğiz.
Evet. Onları zaten şu anda elde edebiliyoruz. Eğer bir makineniz varsa çıkartmak da mümkün.
Hı hı. Bir de tabii dediğin gibi eğer tasarım yapabiliyorsak kendi kafamızdakileri de üç boyutlu oluşturup bir yazıcıdan hop diye çıktısını alıp ortaya koyabiliyoruz.
Evet. Evet. Evet.
Bununla ilgili aslında sorulabilecek çok fazla soru var. Bu üretimin, e, limitleri ve boyutları nereye kadar gidiyor diye sorular sorabiliriz.
Evet. Evet.
Ama hem bir üç D yazıcının nasıl çalıştığına da yakından bakalım. Bir de bu üç D tasarım süreci normalde nasıl işliyor buna da bakmak istiyorum.
Hı hı. Hı hı.
Bir de tabii ki en önemli sormak istediğim sorulardan bir tanesi de bu üç D yazıcılar sadece plastikten mi üretim yapabiliyor? Hangi malzemelerden üretim yapabiliyor?
Evet.
Ne boyutta üretim yapabiliyor? Bir de işin boyutları önemli.
Hı hı.
Yani biz, e, garajımıza koymak istediğimiz bir arabayı üç D yazıcıdan çıktı alıp koyabiliyor.
Evet.
O büyüklükte yazıcılar var mı? Ya da ne kadar küçüklükte çıkışlar alabiliyoruz?
Tabii onları bir, eee, parça hâlinde, bir kalıp hâlinde çıkartmamız gerekmiyor.
Hı hı.
Çünkü o kadar büyük üç D printer'lara <chuckles> ulaşmak pek mümkün değil.
Pek yok.
Eee, bunlar parça parça yapılabilir.
Endüstriyel diyorsun onlar.
Yani bir arabayı da yapmak mümkün ki yapılıyor şu anda.
Hı hı.
Bunu yap yani kişisel olarak garajında araba yapan da var bunlarla.
Hı hı. Ama küçük parçalar halinde imal edersen olur diyorsun.
Küçük parçalar hâlinde, evet.
Her şeyi yapabilirsin diyorsun.
<chuckles> Aynen öyle. Malzemeye gelince çok çeşitli malzeme seçenekleri var.
Hı hı. Evet.
Eee, bu plastik de olabilir, alçı, seramik, eee, ya da buna benzer onların kompozit kullanıldığı mermer bazlı, eee, malzemeler de olabilir.
Anladım.
Yani aslında taş tozlarından baktığımız zaman burada malzeme çeşitliliği bayağı geniş bir yelpazeye çıkabilir.
E, daha çok Evet.
Şu an olan kompozit malzemelerdeki ben şeyi düşünüyorum mesela mermer, hatta granit kullanılabiliyor mu bilmiyorum ama o
Genellikle mermer, alçı, seramik tozları karışımı kullanılır. Bu tarz bir kompozit malzemedir.
bunları katılaştırarak ortaya bir şeyler koyuyoruz.
Evet, e, metal kullanılabiliyor. Yani e, evet, bir metal ürün ortaya çıkartılabiliyor.
Metalin... Hı hı.
E, fotopolimer malzemeler kullanılıyor ki bunlar daha çok plastiğe yakın, e, ya da reçine benzeri malzemelerdir.
Anladım.
E, dediğim gibi seramik malzeme ve hatta şu an mesela satışına başladığımız bir başka makine, e, gıda malzemesiyle, e, üretim yapıyor.
Evet. Evet.
Yani dolayısıyla kendi tasarladığımız çikolataları, e, yiyebiliyoruz.
Onu da sormak istiyordum. Evet.
<laughs>
Mutfakta mesela bir, e, doğum günü pastasını üç D yazıcıda tasarlayıp çıktısını alabilecek miyiz? Ya da şu an var mı?
Onu da yapacağız, evet. Yani şöyle, e, oraya verilen malzeme genellikle böyle şeker ben-, benzeri bir malzemedir ya da işte çikolata, e, yapılabilir.
Hı hı. Şu an tek malzemeyle mi çalışıyor?
E, şu an öyle, evet. E, ama sonuçta kendi tasarladığımız çikolatayı ya da kendi tasarladığımız pastayı yapmak için o malze-, makine yerine başka makinelerden, e, şey somut kalıp elde edip onu da kullanabiliriz.
Hı hı. Evet. Anladım.
Ama doğrudan gıda malzemesi basan makine de var.
Hı hı. Anladım.
Evet.
Yani şu an için çikolatadan istediğimiz şekli ortaya koyabiliyoruz bu tür gıda yazıcılarıyla ama yakın gelecekte hem çikolatalı hem vanilyalı işte farklı çeşitler, kombinasyonlar.
Evet. Evet, karışık malzemelerle. <laughs>
Bir de üç D yazıcılar çok büyük ilgi çekti. İnsanların, e, çok farklı şeyler yapabildiği söylendi. İşin etik yönü de tartışıldı.
Hı hı.
E, farklı yönleri, herkes her şeyi üretebilmeli diye ama ortaya sonuçta çıkan şey kişisel tasarımımız.
Evet.
E, şimdi yakından bakalım, sonra biraz daha devam edelim.
Evet.
Evet, üç D yazıcının çalışmasından sonra tekrar Bilge ile birlikte bu sürecin nasıl işlediğine bakıyoruz.
Evet.
Bilge, e, neler yapılabiliyor, nasıl yapılabiliyor sorusuna seninle birlikte tekrar dönelim.
Evet. E, herhangi bir bilgisayarda, e, tasarım programıyla, üç boyutlu tasarım programıyla hazırlanmış olan modeli, e, makinenin kendi yazılımına veriyoruz.
Evet.
üç D Systems'ın kendi yazılımına veriyoruz.
Anladım.
Örneğin burada o yazılıma, e, örnek olarak gördüğümüz bir, e, model.
Hı hı.
E, bu yazılıma verdikten sonra, e, yaz-, bu yazılım sayesinde makineye iletiyoruz ve son, sonuçta da bu, e, modeli üretiyoruz, elde ediyoruz.
Hı hı. Model çıkıyor. Yani anladığım şu, hangi programda üç D tasarım yapılırsa yapılsın, finalde, e, bu Projet altı yüz altmış Pro modeli bu arada burada gördüğümüz üç D Systems'ın örnek olarak kullandığımız yazıcı.
Hı hı. Evet. Hı hı. Evet.
Bunun kendi firmware ile yazılımıyla uyumlu hale getirilecek şekilde üç D Systems yazılımından katman katman hale dökülüyor ve bu sayede çıktısı alınabiliyor.
Evet. Aynen öyle. Evet, yani S T L uzantısıyla çıkartıp kendi tasarladığımız programdan S T L uzantısıyla bu programa aktararak makineden elde edebiliyoruz.
Hı hı. Evet. Burada da tasarım yapılabiliyor mu? Bu sadece bir aktarım programı mı? O tür detaylar.
Burada tasarım da yapılabilir ama çok sınırlı tabii ki.
Anladım.
Bu daha çok aktarım amacıyla kullanılıyor.
Hı hı.
Örneğin, e, bir mimari model görüyoruz.
Evet.
Mimari modelleme programında hazırlanmış bir modeli, e, inceleyip, e, burada kaç santimetre küp kullanıldığını, kaç katmana ayıracağını inceleyip sonrasında makineden modelimizi elde ediyoruz.
Evet. Orada, orada bu üç D modelin bir çıktısı var.
Evet. Evet.
Özellikle görünüyor. Yani özellikle mimarlık büroları için tabii bu tarz büyük olanları.
Hı hı. Son derece de detaylı, evet.
Bir de tabii bu büst gibi şeylerde sanırım, e, ufak ev tipi olanlarında daha ziyade.
Hı hı. E, tabii ki onlarla da yapılabilir. E, buradaki makineyle de üretebiliyoruz.
Hı hı.
Burada boyut da önemli.
Anladım.
Büst gibi şeylerde, e, kişisel makinelerde kullanılabilmekle beraber daha büyük, e, üretim yapmak istiyorsak veya malzemesine göre böyle bir malzemeden üretim yapmak istiyorsak.
Boyutları farklı. Hı hı. Hı hı. Daha büyük bir maket oluşturacağız diyelim ki. Bütün masayı kaplayacak.
Tabii.
O zaman daha büyük bir makine kullanmamız lazım.
Evet, evet. <laughs>
Başka neler var Bilge burada tasarlanmış olan diğer modellerden bana gösterebileceğin İzleyicilerimize?
Burada mesela şu gördüğümüz model bir yandan makinede üretilmekte.
Hı hı.
Katman katman sanki yazıcıdan çıkıyormuş, yani normal yazıcıdan, iki boyutlu yazıcıdan çıkıyormuş gibi görmüştük az önce bir kağıt halinde.
Bu bir, doğru mu görüyorum? Bu bir rulman anladığım kadarıyla.
Evet, evet ve çalışabilir.
Hareketli bir şey.
İçindeki bilyeler döner halde çalışır bir, e, model.
Hı hı. Yani üç D yazıcılar sadece sabit parçalar değil, hareketli parçalar da üretebiliyor.
Tabii ki. Tabii ki nasıl tasarlarsak o şekilde üretiyor. Örneğin şuradaki şişede eğer araya bir, e, pay bırakırsak bunu döner şekilde tasarlamak ve çıkartmak mümkün.
Hı hı. Evet.
Yani kullanılabilir bir model.
Senin tasarımda ne söylersen onu yapıyor. Araya pay verirsen paylı parça olarak üretiyor.
Aynen öyle. Aynen öyle, evet.
Başka hareketli örnek neler var Bilge?
E, hareketli örnek olarak başka malzemeyle, evet, bu farklı bir makinede ürettiğimiz bir model.
Araba görüyorum. Hı hı.
E, tabii ki bunun malzemesi farklı.
Plastik görünüyor zaten bu.
Bu tek renk kullanılabilen bir malzemedir aynı zamanda.
Ben burada görüyorum. Bu mesela şu an çark hareketli. E peki siz bunu parça parça çıktı alıp sonradan mı birleştirdiniz?
Hı hı. Hayır, bunun kendisi bu şekilde. Yani tasarımı kalıp halinde verdiğimizde çalışır modeli bize el, e, veriyor.
Hı hı.
Yani çünkü bunun içerisinde bir ek, e, malzeme daha kullanıyor, mum malzeme dediğimiz.
Evet. Evet.
E, o buradan uzaklaştırıldığında geriye çalışır bir model kalıyor elimizde.
Hı hı. Yani makineler sadece plastik ya da, e, porselen tozu değil, bunun haricinde daha sonradan yıkayıp atacağı ara bir madde de kullanıyor.
Evet, dolgu malzemesi kullanıyor.
Dolgu malzemesiyle birlikte tek parça çıktıyı alıyor. Dolgu malzemesini attıktan sonra geriye pırıl pırıl hareketli bir parça kalıyor.
Evet. Bunu elde ediyoruz. Evet. Bu özellikle, özür dilerim, prototip üretimi için çok önemli çalışır modeller.
Bu arada Hı hı. Evet.
Yani bir şeyin bir şeye uyup uymadığı, parçanın denk gelip gelmediği veya gerçekten çalışırken rahat dönüp dönmediğini görmek için ve tasarımı geliştirebilmek için üç D Printing teknolojisi özellikle prototip üretiminde, e, devrim niteliğinde olmasının sebebi budur.
Hı hı. Evet. Anladım. Zaten daha önce üç D tasarımlar ve simülasyonlar da aslında tasarımda devrim yaratmıştı. Şimdi artık o tasarımları ve simülasyonları fiziksel olarak da üretme imkanı var.
Evet. Evet.
Burada farklı parçalar da görüyorum. Bir de rengarenk parçalar var bu şekilde.
Evet.
Bunlar için sanırım daha ziyade hobi, e, ev kullanım kısmını görüyor. Gözlük. Kendi gözlüğünü yapabiliyorsun yani.
Evet, kendi gözlüğümüzü tasarlayıp kullanmamız mümkün.
Bu şekilde bir de daha ilginç yine bir tane daha parça görüyorum. Bunun içerisinde iç içe farklı katmanlar var.
Evet. Evet.
Görebildiğim kadarıyla.
Şimdi böyle bir ürünü başka hiçbir teknolojiyle üretmek mümkün değil.
Hı hı.
Çünkü bu kapalı bir model.
Evet.
İçerisinde aynısından bir tane daha delikli yine kapalı bir model. İçerisinde bir tane daha. E, genellikle zaten şöyle bir şey vardır. Üretim teknolojisinde bugüne kadar, e, hep fire vererek, eksilterek, e, üretim yapılır.
Evet. Doğru. Heykeltıraşın heykeli yontarak ortaya çıkarması.
Yontarak ortaya çıkartması gibi. Ama üç D Printing'de ekleyerek modelleme yapılır.
Anladım.
Dolayısıyla burada başka hiçbir teknolojiyle yapılamayacak üretimleri yapmak mümkün burada gördüğümüz gibi.
Bir de kullanılan malzeme bu ürünün kendi hacmi kadar malzeme. Normalde mesela şu an Apple'ın ürettiği alüminyum bilgisayarlar var.
Evet.
Alüminyum kasalar koca bir alüminyum bloktan yontularak ve alüminyum parçalar atılarak üretiliyor.
Evet.
Oysa bunu mesela metal printerıyla, ki metal printerlar var demiştin sen bana.
Evet.
Metal printerıyla e, Bu şekilde çıktı alarak üretmek mümkün.
Tabii.
Onun haricinde bir tane daha ilgimi çeken burada parça var. Bunun rengarenk olduğunu görüyorum. Siz bu üç D çıktıları aldıktan sonra boyama işlemini normal yazıcıyla mı yapıyorsunuz?
Evet.
Nasıl yapıyorsunuz?
<chuckles> Şimdi, e, bu kadar mükemmel boyamak bunu mümkün değil.
Hı hı.
Bunu üç D printer'ın kendisi bu şekilde renkli çıkartıyor.
Evet.
Zaten burada gördüğünüz Projet altı yüz altmış Pro, e, makinemiz, e, dünyadaki renkli, bu şekilde C M Y K renkli, e, baskı yapan tek makinedir.
Evet. Hı hı. Bir saniye şimdi Bilge. Orada bir şey söyledin.
Evet.
C M Y K dendi.
Evet.
E, baskı teknolojilerine yabancı olan okurlarımız için, izleyicilerimiz için ben orada kısa bir özet yapayım.
Hı hı.
Biz normalde bilgisayar monitörlerinde Red, Green, Blue, R G B olarak görürüz.
Evet.
Ancak baskı teknolojilerini anlayanlar bilirler ki C M Y K renkleri karıştırarak dört renkte bütün renkleri üretebilirsiniz.
Evet.
Burada da anladığım normal baskı teknolojilerinde olduğu gibi artık bir sınırsız renk seçeneği gelmiş.
Evet, yani bu makine, e, aynı anda tek bir parça üzerine birden fazla renk kullanabiliyor ve bu kullandığı renkleri de C M Y K renk sistemi dediğimiz sınırsız renk seçeneğiyle yapabiliyor.
Hı hı. Evet. Çok güzel.
Dolayısıyla degrade geçişler de kusursuz bizim verdiğimiz renkler olarak çıkabiliyor.
Hı hı.
Burada da özellikle degrade geçişleri görüyoruz.
Sen degrade örneği olarak bana daha önce bunu göstermiştin ayakkabıyı.
Evet, evet. E, bu katmanlar oluşurken, malzeme katmanlı katmanlı verilirken araya renkli, e, colorbind dediğimiz renkli bir, e, yapıştırıcı malzeme katılır ve, e, o malzeme bu ürüne rengini verir.
Evet. Hı hı. Evet.
Yani sonuçta biz elde ettiğimizde bu şekilde kusursuz renkleriyle elde ediyoruz bu ürünü.
Anladım. Çok farklı şeyler var. Lego bloklarına benzeyen bir model daha var.
Evet.
E, aslında örnekler bunlarla sınırlı değil. Bir de üç D tasarımda da temel olarak işin nasıl yapıldığını gördük.
Hı hı.
Peki ben en baştaki soruma nihayet dönebilirim.
Hı hı.
Şimdi bu, e, pro, firma, seni bir tanıdık. Ondan sonra firmayı bir üç D Systems'ın dünyada bu teknoloji ortaya koyan firma olduğundan bahsettik.
Evet. Evet.
Ancak Protosis'e geldiğimizde hadi bakalım nasıl yapılıyor dedik ve kaldık. Şimdi Protosis Türkiye'de üç D yazıcılarla ilgili ne iş yapıyor Bilge?
Hı hı. E, makine dağıtımı aslında, makine satışı yapıyoruz.
Evet. Distribütör.
Distribütörüz, evet. üç D Systems'ın Türkiye, e, distribütörüyüz.
Hı hı.
Aynı zamanda, e, üretim hizmeti de veriyoruz. Yani eğer sizin bir tasarımınız varsa bunu buradan, e, almanız da mümkün.
Hı hı.
Çünkü, e, modeller, yani elde edeceğimiz, m, makineler kişisel makinelerdir.
Anladım.
Genellikle diğer makineler, e, daha çok üretim ortamında kullanılabiliyor ama eğer öyle bir makine, e, almıyorsak, e, hizmetini alabiliriz.
Hı hı. Evet.
Yani tasarladığınız bir ürünü, evet, bu ürünün çıkartma, e, üretim hizmetini de veriyoruz.
Yani sadece tek bir model istiyoruz. üç D yazıcı istemiyorsak. Peki üç D tasarımını, e, insanların yapıp yollaması mı gerekiyor? Yoksa hazır şablonlardan mı yararlanması gerekiyor? Nasıl yürüyor bu süreç Protosis'te?
Şimdi hazır şablonlar var, doğru.
Hı hı.
İnternetten bunlara ulaşabiliyoruz.
Evet.
Ama yanı sıra artık günümüzde, e, tasarım programlarına ulaşmak da çok kolay.
Evet.
Ücretsiz tasarım programları var.
Hı hı.
Autodesk'in, işte SketchUp gibi ya da Auto-, Google'ın programları var. Ve bunlar giderek kolaylaşıyor. Çünkü herkes üç D tasarım yapma ihtiyacı duyuyor.
Evet.
Dolayısıyla çok daha kolaylaşıyor bu programlar ve tık tık kendimize hemen tasarladığımız şeyi çıkartabiliyoruz.
Hı hı.
Bunları göndererek, e, buraya üretimini yaptırtabilirsiniz veya biz tasarımını da yapabiliyoruz.
Hı hı. Anladım.
Yani tasarım modelleme hizmeti de veriyoruz.
Evet. Anladığım kadarıyla Protosis şu an hem tasarım modelleme hizmeti veriyor, hem üretim yapıp ürünlerin, e, satışını gerçekleştiriyor, hem de makinenin Türkiye distribütörü. Herhalde bu t-, e, üç D yazıcıların ülkemizde daha yeni yaygınlaşmaya başlamasıyla birlikte Bütün hizmetlerin sunulmasını gerektiriyor distribütör tarafından.
Evet. Öyle gerekiyor şu an için biraz, eee, öyle gerekiyor, doğru. Yani, eee, üretim hizmetleri arttıkça tabii ki bunlar dağılacaktır, bu güç birlikleri dağılacaktır.
Hı hı. Evet. Ama hedef anladığım kadarıyla bu üç D Systems cihazlarının Türkiye'de yayılması ve farklı firmaların bu şekilde hem kendi prototip üretimini yapması mühendislik firmalarının hem de son kullanıcıların alıp kendi istedikleri hobi ürünlerini üretebilmesi ya da üç D tasarımdan anlayanların makineleri alıp başkalarına satış yapabilmesi.
Evet. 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 O da doğru.
Yani bütün kanalların birden hepsi birden geçerli Protosis'le birlikte.
Evet. Evet, kesinlikle.
Pekala Bilge, ben sana sorularımızı cevapladığın için çok teşekkür ediyorum izleyicilerimiz adına.
Ben teşekkür ediyorum.
üç D yazıcılarla ilgili sorular kolay kolay bitmez sevgili izleyiciler. O yüzden Technopat'ta, e, Protosis'ten Bilge ile birlikte başka programlarda, başka soru cevaplarla da tekrar bir araya gelmeyi umuyorum.
Teşekkür ederim.
Bütün, e, sorularımı cevapladığınız için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere.
Sağ olun.
Hoşça kalın.